Sevgili arkadaşlar, bu sene 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı çok daha önemli. Çünkü 100. yıl. Dolayısıyla Yüce Meclisimizin kuruluşunun da 100. yılı. Bu sebeple Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını saygıyla anıyoruz. Karantina sebebiyle evlerimizden çıkamasak da bayraklarla şiir okuyarak kutladık. İşte 23 Nisan şiirimiz.
Vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi. Vatanı kurtaracak yine millettir dedi. Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için günlerce haftalarca çalıştı için için.
İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi milletin gür sesi. Çocuklar, tarihten bir altın yapraktır bugün. Gönlümüzde kalmasın artık ne gam ne hüzün.
Çocuklar, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Çocuklar, bilin ki siz bir cihansınız. Vatanın her yerine fışkıran bir volkansınız.
Doğan güneş sizindir, yıldız ay sizindir, artık vatan sizindir, artık saray sizindir. Ey gün yüzlü çocuklar, gülün koşun ileri, hayatta durak yok, ya ileri ya geri.
Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşınız. Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız. Temiz olsun kalbiniz, çelik olsun kolunuz, şen olsun bayramınız, aydın olsun yurdunuz.
Neşenizle bu yurdu çınlatınız her zaman. Sizindir bu ünlü gün, ünlü 23 Nisan. Çocuklar güler yüzle atın ileriye ve hep birden haykırın, yaşasın vatan diye.